Birimiz söyleyeceğiz, ikiniz sonradan gireceksiniz.
Tamam.
Öyle. Tamam, ben ikimiz söyleyeyim, birimiz.
Tamam.
Vokaller sizde hadi.
Kireç tutmuyor kumunu karmayınca.
Odam kireç tutmuyor kumunu karmayınca.
Sevda baştan gitmiyor yar ile yatmayınca.
Sevda baştan gitmiyor yar ile yatmayınca.
Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim.
Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim.
Kimse var mı? Soyun da gir koynuma, tenim ilaçtır benim.
Soyun da gir koynuma, tenim ilaçtır benim.
Baba ben derviş miyem, kürkümü giymiş miyem?
Baba ben derviş miyem, kürkümü giymiş miyem?
Ben
Eller aldı diye ben ölmüş müyem?
Bak ha senden gayrı gayrı aşık mıyım?